Bey'le görüşürüm. Ee, bir karar aldırırız.
Tamam, tamam. Şimdi burada genişletme yapacağız.
Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, başkan yardımcıları ve birim müdürleriyle birlikte Güvercinlik, Mumcular ve Yalı Çiftlik'te bir dizi inceleme yaptı.
Sağ olun.
Başkan Aras ve beraberindekiler Güvercinlik Mahalle Muhtarı Günay Şafak'ı ziyaret ederek başladıkları ziyaretlerinde Güvercinlik sahil şeridini baştan başa yürüdü. Muhtar Günay Şafak'tan eksikler hakkında bilgi alan Başkan Aras, eksiklerin giderilmesiyle ilgili anında ilgili birim müdürüne talimat verdi. Sahil şeridinde yapılan incelemelerin ardındansa çevre yolunun üstünde kalan sokakları gezen Başkan Aras, bu bölgelerde de yapılması gerekenlerle ilgili talimat verdi. Vatandaşlarla da sohbet eden Başkan Aras, gördüğü her vatandaşa bir eksikleri ve istekleri olup olmadığını sordu. Güvercinlik'te dört saat boyunca incelemelerde bulunan Başkan Aras ve beraberindekiler ardından Mumcular'a geçti. Mumcular Mustafa Kalem Parkı'nda bölgenin muhtarları ve Bodrum A D M Elektrik Bölge Yöneticisi Mustafa Akdağ'la bir araya geldi. Bölgenin sorunlarının konuşulduğu toplantının ardındansa Karaova Mahallesi'nde incelemelerde bulunan Başkan Aras ve beraberindekiler ardından Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'ne geçti. Burada da yapılan çalışmalar hakkında bilgi alan Başkan Aras, ardından Mehmet Akif Ersoy Caddesi'nde bulunan esnaflara hayırlı işler dileklerinde bulunarak şikayet ve istekleri olup olmadığını sordu.
Trafo alanı ayırın. Ben de sizden kamulaştırayım.
Yeni geldi proje, proje, her proje bırakması
Mumcular ziyaretinin ardından Pınarlıbelen ve Yalı Çiftlik mahallelerinde esnaf ve vatandaşlarla sohbet eden Başkan Aras, ardından Gerenkuyu mevkiine geçerek burada da incelemelerde bulundu.
Yapacağız. Yok mu size yakın çocuk parkı? Yok. E niye şurada hemen şey var şurada aşağıda?
Başkan Aras'ın yaklaşık dokuz saat süren ziyaret ve incelemelerinde kendisine başkan yardımcıları Tayfun Yılmaz, Önder Batmaz ve Turgay Kaya eşlik ederken, ilgili birim müdürleri de tüm ziyaret ve incelemelerde hazır bulundu. Görülen eksiklerle ilgili Başkan Aras'ın talimatıyla ilgili başkan yardımcıları ve birim müdürleri gerekli notları alarak çalışmaların hızlı bir şekilde yapılması için ekiplerine bildirdi.
Bu tarafı takviye yaparsak takviye yapalım. Tamam.
Bir, bir ay kadar süreye ihtiyacımız var yalnız.
Olur bekler bekler.
Başkan Aras, özellikle Güvercinlik Mahallesi genelinde görülen eksiklerin yirmi Haziran'a kadar bitirilmesi için talimat verdi.
Biz bakıyoruz işte var mı yapacağımız bir şey diye. Ya bakıyoruz şurada, şurada bir mazgal var. Bu mazgal ortaya mı çıksın diyorsun? Yok yok. Bu kenardaki mazgal gitmesi lazım. Şu jandarmanın yanına da gidiyor.